Daha önce çektiğimiz Aysan'ın üzerine bir Aysan işlemi daha yapacağız. Hmm. Biz burada iki tur çekiyoruz Aysan'ı. Ee, hem yeri biraz daha kabartmak, toprak çıkartmak hem de yani otlarla mücadelesi de biraz daha rahat oluyor. Bu yüzden bu işlemi iki kez daha yapıyoruz. İkincisinde yalnız şey yok. Ee, fazla daldırma yok. Biraz daha üstten üstten ee, o şekilde daha iyi oluyor. Yani tam salmıyoruz kolları ki toprağı da fazla kurutmayalım. Neticede kurursa da bu sefer çimleme, çimlemede sıkıntı yaşayacağız. Bu da ikinci işlemimiz diye, diyebiliriz. Şöyle. Biraz toprak da ağır. Havalar pek müsaade etmedi desek yeri var çünkü çok yağmurlar zamansız yağdı. Ama güzel oluyor ya. Arkasından da bir çift tırmık yapacağız. Bir işlem daha var. Aysanlarımız yirmi dokuzlu. yirmi dokuz ayak. Tırmadan. <clears throat> Akşam bir otuz dekar bir araziye çektik. Biraz taşlı, sıkıntılı bir yerdi. Orada mecburen bir tık daha vitesi küçültmek durumunda kalıyoruz. Çünkü ayak kırma ihtimalimiz çok yüksek. Geçen çektiğimizden beri de otların neredeyse tamamı ölmüş diyebilirim. Burası biraz kumsal, kumsalda iyi batıyor. Biraz yukarı kaldırmak istiyor kolları.
Hala da aşağıdan yaş toprak çıkıyor. Üç gün bir e, ilk ayağı çektikten sonra bir üç gün bıraktık. Biraz toprak havalansın dedik. Daha güzel e, dağılsın. Yani tabiri caizse bulgur gibi dağılmasını istiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci tarlaya geçtik. Şu e, bilmiyorum gözüküyor mu da karşıdaki tarlada bizim orası ova geçiyor. Oraya da ova diyoruz da mevki olarak. Şöyle göstereyim. Güzel yerlenmiş yerler. Yani biraz rüzgara bıraktık kurusun toprak diye. Üstüne ikinci aysanı çekmeye devam ediyoruz. Burası on yedi dekar, karşısı da dokuz dekar. Toplamda yirmi beş dekar yer yapıyor. Hardallar kalmış, hardalları oldu. Şimdi bu iki tarlada da ortasından yol geçiyor. Ee, ortasından yol geçtiği için şöyle ee, yani kıyıları gene ee, herhalde en önemli mevzu benim için bu kıyılar. <laughs> Ayçiçek e, ezdiğim için pek e, çıkmıyor. O yüzden ya burada da farklı bir sistem uyguluyorum. Yani e, yola çıktığı için tarlada tam kıyılarda dönmüyorum. Tam yolda dönüyorum yani yolda yapıyorum manevramı. Gelişleri gidişleri. O bir, bir tık daha e, rahatlattığını düşünüyorum yani. Hakikaten de öyle e, ezmiyorsun. Ne kadar ezmezsen o, o, o derece faydası var. Daha öncesinde e, New Holland T T elli beş vardı. elli beş beygir tabii traktör küçük buna nazaran, şimdi doksan beş beygir. E, yalnız e, tabii motor gücü çok fark ediyor. Yani bayağı bir rahat. Takımlar da tabii büyüyünce işçilik de kolaylaşıyor. Gerçekten çok iyi. Gönül ister bir T R altı olsun ama burada sınıra çıkamadığımız için e, öncesinde daha arka taraftan, yani şuralardan falan, şöyle göstereyim. Şuralardan falan dönüyorduk. Şimdi daha e, en başta dönüyoruz.
Tarla bu. Kamerayı da tam ayarlayamadık. Ha, şimdi oldu. Arkayı tam net çekmiyor. Yani tam net çekmiyor derken tam açıyla almıyor. O yüzden birazcık elle oynamak durumunda kalıyorum ama yani genelde ee, yapacak bir şey yok. Siz de görün istiyorum nasıl bir işçilik olduğunu. En azından bakın şöyle yola geldim. Tarlayı pek ezmeden burada nasıl olsa ezilmiş yer. Bir daha bir daha uğraşmıyorum. Bu tarla da bizim. Burada bu yıl ee, kepçe getirdik. Birazcık e, şurada dere boyu var, yani dere akıyor. O dere boyunda birazcık ağaçlar vardı. Çitlenmikler, böğürtlenler falan filan bayağı bir çoğalmış. Onları kepçeyle aldırdık. O zamanlar çekemedik video ama işte ilerleyen zamanda daha detaylı videolar olacak. En azından hem gölge yapıyorlar hem de ayçiçekte çıkmasında sorun oluyor. Buğdayda da sıkıntı yaşıyoruz. Yabancı ot getiriyor ama e, kepçeyle alınca e, bayağı bir hem alan da açıldı. Yaklaşık bir yarım dönüm kadar yer e, otlar götürmüş. Şimdi daha rahat bir şekilde devam edebiliyoruz. Şu an ikinin üçündeyim. Yani bir elin üçü. Yerde bayır bir yer. Yani bir tık daha salmadığımız için herhalde daha iyi gidiyor. Sanırım bu yerleri de bir yani bir gün kadar bir havalandırmak isteyecek.
İkinci Aysan'ı çektiğimizde izler biraz daha sıkıntılı ama e, yeri e, yani izleri takip etmek biraz daha zor oluyor. Fakat ha, biraz göz aşinalığı olsun, biraz da havalandırmanın verdiği şey, aşağıdan yeşil, e, yaş toprak çıktığı için e, biraz daha belli ediyor ama alışmak mesele. Burada tekerlek izi bırakmışız.